Arkadaşlar, Ankara'da birinci Meclis binasından merhabalar. Ee, şu an binanın içerisindeyim. Bu o dönemden kalma meclis toplantı salonundan bir fotoğraf. Ve meclis toplantı salonuna bakalım. Evet, meclis toplantı salonu. Böyle iki tarafta iki tane soba var. Ortada kürsü. Evet, meclis toplantı salonu ve karşıda, hemen karşısında toplantı salonunun uzantısı ve burada bir oda var. Lozan Barış Antlaşması'nın yapıldığı oda. Evet, Lozan Barış Antlaşması bu masada imzalanmış. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç İsviçre Lozan. Merhaba arkadaşlar, Ankara'da Ulus Meydanı'ndayım. Tarihi Türkiye İş Bankası binası karşında. Ee, burada Atatürk'ün atlı heykeli restorasyon yapılıyor şu an. Ve sağ tarafıma döndüğüm zaman birinci Meclis binası. Evet. Ee, bin dokuz yüz on beş yılında inşasına başlanmış ve Ankara taşından yapılmış. Muhteşem bir yapı. Birinci Meclis. Buradan aşağıya doğru yürüdüğümüz zaman ikinci Meclis binasına varmış olacağız. Evet. Birinci Meclis binası gerçekten etkileyici bir mimari. Selçuklu mimarisi var. Bayağı etkilendim ya, hoşuma gitti. Ankara taşı. Kullanılan taş Ankara taşı. Yani şimdi ikinci meclise doğru yürüyeceğim. Evet, şu an ikinci meclis binasına geldim. İkinci meclis binasının içine gireceğim. Öğretmen kartı öğren, öğretmen kartına ücretsiz. Yani müze kartı almana gerek yok. Öğretmensen ücretsiz bir şekilde girebiliyorsun. Şöyle binanın içine doğru geçelim.
Evet, ikinci meclis binasının toplantı salonu daha büyük. Milletvekillerinin oturduğu sıralar, masalar mı sıralar diyelim. Üstlerinde böyle çekmeceli evrak koyma yerleri var. Ee, üst tarafta localar, karşıda ki locada Atatürk'ün şeyi var, mumyası, bal mumu heykeli var. Evet, meclis başkanının kürsüsü. Oldukça büyük bir salon.